Evet, bir taraftan da bizden bir ödül var. Daha doğrusu bizden bir haber var. Çok da anlamlı bir haber sayın seyirciler. Ulusal Kanal ve Aydınlık Gazetesi'ne Emek Dostu Ödülü verildi. Türk İş'e bağlı Güvenlik İş Sendikası 24 Temmuz Basın Özgürlüğü için Mücadele Günü kapsamında tören düzenledi. İşte o anlamlı ödül.
Teşekkürler Serkan Aksarı. Çayırhan'dan gelen işçilerin aileleri. Hoş bulduk, sağ olasın.
Kamu yararı için görev yapan tüm gazetecilerimizin 24 Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum.
Emek dünyasıyla basını bir araya getiren gecede Ulusal Kanal ve Aydınlık Gazetesi'ne Emek Dostu ödülü verildi. Ulusal Kanal Ankara muhabiri Ekrem Demir ve Aydınlık Gazetesi Ankara temsilcisi İsmet Özçelik de gecede ödül alan gazetecilerden oldu. Güvenlik İş Sendikası'nın 24 Temmuz Basın Özgürlüğü için Mücadele Günü kapsamında düzenlediği gecede Ekrem Demir'e ödülünü Haber İş Sendikası Genel Başkanı Veli Solak takdim etti.
Kalemler susmamalı, doğruları yazmalı. Buyurun kardeşim.
Yıllardır emek gündemini köşe yazılarına taşıyor, manşetlerde emekçinin sesi olmayı sürdürüyor.
Aydınlık Gazetesi Ankara temsilcisi İsmet Özçelik'in katılamadığı gecede yerine ödülünü Aydınlık Gazetesi muhabiri Yusuf Tuncer, Güvenlik İş Genel Başkan Yardımcısı Fevzi Karataş'ın elinden aldı. Gecede konuşan Güvenlik İş Sendikası Genel Başkanı Ömer Çağrıcı, güvenlik emekçilerinin sorunlarına dikkat çekti.
Acil ihtiyaç vardır. Mesleğin itibarı güçlendirilmeli, kamuoyunda oluşan yanlış algılar yerine riskli, hayati bir görev ifa ettikleri daha net anlatılmalıdır.
Çağrıcı, özel güvenliğin özel iş kanunu ihtiyacını hatırlattı.
Özel güvenlik sektörü artık özel bir güvenlik iş kanunu hak etmektedir. Görev tanımlarının netleştiği, özlük haklarının güvence altına alındığı, sektörel yapının yeniden düzenlendiği bir yasal zemine acil ihtiyaç vardır.
Evet, bu anlamlı